Ümit Özdağ aylar önce Meral Akşener masadan kalkacağını söylemişti ve kalktı. O zaman yaptığı özel açıklamada neden bu planı yaptığını, neden o zaman Akşener'i bu düğmeye bastığını da açıklamıştı. CHP'nin üzerine yapılan planlar ve hesaplarla ilgili ayrıntılar vermişti. İşte onlar.
Bütün konuyla ilgilenenler Cumhuriyet Halk Partisi diyor ki Meral Akşener masadan kalkmak süreci içerisinde. Sebep çok net. Bunu da söyleyeyim.
Ne?
Meral Akşener AK Parti'yi devirmeye oynamıyor. Ana muhalefet partisi olmaya oynuyor. Tamam?
Bu sebeple.
Evet. Bütün oy zeminini Cumhuriyet Halk Partisi üzerinden almaya kurgulamış durumda. Bizim Meral Akşener'le ayrıldığımız en temel noktalardan bir tanesi de buydu. Ben oyu AK Parti'den almamız gerektiğini, o da CHP'den almamız gerektiğini düşünüyordu.
O zaman da mı öyle düşünüyor?
O zaman da öyle düşünüyordu.
Arkadaşlar Özdağ 2 nokta Akşener yakında masadan kalkacak. Doğru mu efendim?
Evet, doğru. Kalkacak.
Girdik mi? O girmişiz bile. Ekip hızlı.